Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Counter, Counter Strike ikide maç yapacağız arkadaşlar. E, <laughs> arkadaşlar e, artık Counter, Counter Strike iki de geliyor, bu videomuza katılıyor ve bizi kutluyor. <laughs> Geldim arkadaşlar tekrardan. Eee Şimdi başlıyoruz. Bunları seçeyim. Bir de arkadaşlar ben burada Crosshair'ını kopyalayabilirim. Oğlum bir dakika şunları kapatayım ya. Bu ne ya? Görünüşe bir şeye bile benzemiyor arkadaşlar. Oo, aa, aa diye gülüyor. Tövbe estağfurullah. Lan. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bence yani Counter Strike iki iyi gider ya. Sizce düşüncelerinizi yazın yoruma. Ne aldınız be? Hadi. altıya üç gidiyoruz. E alırım ki arkadaşlar ya. Bebek işi arkadaşlar. Eğer alamazsam zaten ondandır. Evet, ondandır dediğim yani arkadaşlar. Yani bir de arkadaşlar ben bu videomun konusu e, her şeyimiz skin nasıl kullanabiliriz, nasıl edebiliriz. Arkadaşlar ben bu yorumun altına e, sabitleyeceğim. Komple zaten sabitlemiş olurum. Ah be. Arkadaşlar zaten ben e, o her şeyi kullanma, silahları kullanma, deneme, her şeyi koyacağım altına. Komutları da altına yazarım. İşte o, şu, bu, her şeyi yazarım. Bilmiyorum ya. Oğlum şöyle sesini biraz kısacağım arkadaşlar. Ses kasıyoruz ama yapacak bir şey yok. Vibracen kullanıyorum ben arkadaşlar. Ses kasıyoruz ama yapacak bir şeyim yok. Benim sayemde aldılar bir de maçı arkadaşlar. Ona rağmen hala almaya devam ediyoruz. Arkadaşlar ben C S oyuncusuyum ya. Benden daha iyisi yok. Yakında hesabıma bir şeyler alacağım arkadaşlar Steam'e. Yakında bakacağız. Yakında inşallah alabilirim. Düşünüyorum almayı. Bir kafa attık. Bunu aldım. Ya kanka onu niye atıyorsun ya?
Ha şöyle atsak. Hayır ben bitti. <clears throat> Dur bir dakika. Kör ol. Ben sana nasıl vuracaksın ki ya? Hayır. Geldim arkadaşlar tekrardan ee, bir talihsizlik olaylar oldu. Düzelttim geldim hemen. Hadi be, al şunu be. Adam sana var mı diyor be. O. Bıçak atacak. F beş. Oğlum çocuğu neden attık ki ya? Arkadaşlar bu ara ben warp yapmayı da biliyorum ha. Beni hafife almayın ha. <laughs> Ben biliyorum arkadaşlar. Oğlum onu attım da ben seni oradan vuramam ki şimdi. Oğlum burada birisi ölmüş lan. Ha shift bassana ya. Shift. Ha, orada. Hadi yakaladım. Bir. Orada. Gördüm taş arkadaşlar. O burada pusmuyor inşallah. Pusan affedersiniz de giy arkadaşlar. Oo! Hileye bak da kapattı ya. Ama olabilir arkadaşlar şey değil mi? Şımarmak. Geldim. Ulan adamlar bizi yedi dört alıyor ya. Bizde bir kişi var. Adam hala ona rağmen almaya çalışıyor arkadaşlar. Ayıptır, günahtır ya. Arkadaşlar mağlubiyet aldık ya. <laughs> Yazık ya. Öf öf. Arkadaşlar hep biz mağlubiyet oluyoruz. Onlar kazanıyor. Niye? Biz eşek başımız burada. Oğlum ama bizim takımın nasıl suç vardı arkadaşlar? Neden gidip orada ölüyorlar ki? Benle gelseler belki yaşama şansları olur. Değil mi yani? Öyle bir avans olmaz mı arkadaşlar? Sizce? Bence mantıklı yani. Yani niye gidiyor onlarla savaşıyor onlar ama. Deagle bu ara en sevdiğim silahlardan bir tanesi arkadaşlar. Bazen kullanıyorum ama bazen kullanmıyorum. Ya senin ben A W P ile öldürdü ya. Tamam ben de A W P alayım o zaman kanka, nasıl? Dur alamadım.
Senin bak. <coughs> Hemen arkadaşlar, hemen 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 A F P aldık. A F P alamadık, aldım. Geçme önüme ya. Oğlum. Helal. Aldı lan. Oğlum al ölüyordum ya. Oo. Arkadaşlar orada drop attım ya. Daha iyi atabilseydim keşke. Ulan bitti maç. Smoke, smoke, smoke. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geldim tekrardan. Ni, i, i, i. Ne oluyor lan bana, tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar bu ara ben size lan konuma geri döneyim diyorum. Unutuyorum. Arkadaşlar ben onları zaten skinli silah nasıl kullanılır her şeyi anlatacağım. Arkadaşlar kullan, e, canları çeken çok olmuş. Benimle birlikte oynamak isteyen gelebilir. Beraber de oynarız. Sıkıntı olmaz. E, K L B her şey komutları vereceğim. E, hatta ben size bir dosya halinde bir şey vereyim arkadaşlar. Değil mi? Tamam mı? Onu açın. On, onu okuyun arkadaşlar. Onu okuyun anlarsınız zaten arkadaşlar. Gerisi hep anlarsınız yani. Ben onu oluşturup size atarım. Ya belki link oluşturup o sunucuya atar, komutları veririm. Ah be! Ya arkadaşlar hep görmedim ama ölücüyü var görmedim. Ama ölücüye ben bu kadar drop attım arkadaşlar. Drop değil ki E S attım adamları. Adama E S atınca güzel oluyor arkadaşlar. Ne hoşuma gidiyor. Ne bileyim. Arkadaşlar bu ara ben bir e, bir durdurayım. Kaydı durdurayım, geleyim hemen. Bekleyin. Geldim arkadaşlar tekrardan. E, biraz uzun beklettim. Kusura bakmayın arkadaşlar artık yani işlerim vardı. Hemen hallettim geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın bunun içinde. Ben ne diyordum? Evet arkadaşlar komut, e, skinli silahlardan bahsediyordum. E, işte arkadaşlar onu e, I P'sini vereceğim. İşte komutların hepsini vereceğim. Skin değiştirme, skin koyma, e, eldivenler, işte bilmem ne. Onların hepsini koyacağım arkadaşlar. Onları unutmadım, onları vereceğim. E, burada mısın? Değilsin kanka sen. Ananı. Seni o annem hiç. <coughs> Hatta arkadaşlar gelin size göstereyim. Ana menüyü e, çık T P kaybedersek kaybedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, ayarlar, tamam mı? Sonra arkadaşlar oyun. Buradan arkadaşlar bak oyun gel, bak oyun yazıyor. Geliştirici konsolu etkinleştir. Bunu evet diyeceksiniz arkadaşlar. Yoksa yapamazsınız diyeceğim. Buraya arkadaşlar bak ben buraya hazırlamışım zaten. Lan. Heh. Arkadaşlar. Bak. Bakın arkadaşlar bir de bunları bir sileyim. Bunlar benim için önemsiz arkadaşlar. Sil. Sil. Heh. Arkadaşlar ben buraya yapmışım zaten. Ee, ya arkadaşlar siz oraya bakmayın. Aslında o ya başka bir sunucu. Bu, ben size başka bir tarz bir sunucu vereceğim arkadaşlar. Siz bu I P'ye girmeyin. Bakın arkadaşlar zaten burada duruyor. Kelebek işte bilmem neler. Bak Deagle. Bak mesela Deagle'ım var, kelebek. Mesela arkadaşlar ee, ben burada arkadaşlarla oynuyorum işte benim arkadaşlarla birlikte C S G O oynuyoruz falan filan fistan. Çok güzel oluyor. Keyif gideriyorum. İşte arkadaşlar burada V S atıyoruz. Olmayan sunucularda V S atıyoruz. Parkur yapıyoruz. Aim geliştiriyoruz. Klasör veriyoruz. Eğleniyoruz arkadaşlar açıkçası. Gelmek isteyen gelebilir arkadaşlar. Ee, ister Skype, ister Google Chat, ister Discord gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunların hepsini sunuyorum. Ee, bak zaten adam e, proyun nokta net e, sunucumuza adresi veriyor. Adam veriyor yani, bu, yapıyor bu işi arkadaşlar. Yani arkadaşlar şu anda hiçbir şey yok. Herkes çünkü okulda arkadaşlar. Bildiğimiz şey. Ben buraya Y bastım mı? Ünlem koydum mu? V C yazdım mı arkadaşlar? Mesela otuz iki. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Altın e, kelebek geldi. Ben bu bu arkadaşlar bu komut e, skin değiştiriyor. Yani desen değiştiriyor. E, mesela ben e, skin değiştirmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar bir dakika, ben bir komutu hatırlamıyorum. Pek de hatırlamamazlıktan gelmiyorum arkadaşlar, cidden diyorum. Eee Şimdi arkadaşlar Server list combat T X T yapmıştım ben. Buradan bak V C işte başka sayında sen için glow eldiven, knife bıçak için, işte knife. Ben bazen oynamadığım için arkadaşlar unutuyorum. Hemen C S'e girelim arkadaşlar. Ben buraya hemen e, V C. Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan geldim. Ben konuma döndüm bu arada arkadaşlar. Konuma geri döndüm. Şimdi ne anlatıyorum arkadaşlar? Ben bak ben arkadaşlar az önce anlatıyordum işte işte skinli silahlar nerede oynayabileceğiniz, nerede oynayabileceğiniz sunucu anlatabiliyordum. İşte orada sırada kayıt durmuş. Ben devam ettiriyorum şu anda arkadaşlar onun üzerine.
Ben sonra ne dedim arkadaşlar? Eee arkadaşlar işte skinli bıçak alabiliyorsunuz. Desen değiştirebiliyorsunuz mesela. Ben ben bu sunucuda oynarken bayağı zevk alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu kesmişim, kusura bakmayın ama cidden vereceğim. Vermemezlik asla yapmayacağım. Size vereceğim. İsterseniz siz de sizlerle birlikte de oynayalım. Bazen bu sunucu akıyor, bazen akmıyor, az kişi geliyor. Arkadaşlar sizin de gelmenizi tavsiye ediyorum çünkü bayağı güzel arkadaşlar. Bayağı güzel bir sunucu. Ben bu sunucuda oynarken arkadaşlarımla birlikte oynuyorum. Güzel oluyor, bayağı sarıyor. Benim de hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Geldim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar istediğiniz gibi oynayın arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle oynayın. Ben sunucunun I P'sini vereceğim, komutu da vereceğim, hepsini vereceğim. Mesela V S işte e, şey geçiyor arkadaşlar. E, skin değiştiriyor mesela. Yani arkadaşlar V C, V S yani. Yani onu yazdık mı değiştiriyor arkadaşlar. Yani ne diyeyim ki yani. Bayağı güzel sunucu. Ben bayağı seviyorum. Şu an sunucuda hiçbir şey yok. Ben varım sadece sunucuda. Burada skin, yani sadece skin, eldiven, silahlar, bıçak değiştirebiliyorsun. Ben de o komutları vereceğim arkadaşlar. Hepsini link halinde dosyalarını oluşturacağım. Ve size vereceğim arkadaşlar. Videomuzdan sonuna geldim arkadaşlar. Ee, okul artık okul vakti geldi arkadaşlar artık. Daha fazla çekmek isterdim ama çekemiyorum arkadaşlar. Maalesef okul vakti geldi. Maalesef çekemiyorum işte. Son bir şey daha gösterip kapatacağım arkadaşlar videoyu. Sadece o kadar. Yani başka bildiğimiz bir şey yok yani arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Başka bir şey yok yani. Sadece o kadar. Ee, işte arkadaşlar yani ne diyeyim ki yani. Bakın mesela. Gördünüz mü yani? Bakın kırmızı. Ben bunu böyle yazdım mı bakın. V C seksen yedi. Gördünüz mü arkadaşlar? Güzeldi yani, çıktı. Bilenler bilir, biliyordur. Bilmeyenler vardır. Hediye yazayım. Bakın arkadaşlar. Anlıyor musun? Ne oluyor? Bak. V C iki yüz altmış.